Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen 3223 yeni hastamız var. Kayıplarımız günlük 100'e yakın. Sağlık çalışanlarımızın gücünün de sağlık altyapılarının da kapasitesinin de bir sınırı var. Tedbirlere uyarak mücadeleye güç verelim. 15 Kasım 2020 Bugünkü test sayısı 142.496, bugünkü hasta sayısı 3223, bugünkü vefat sayısı maalesef 89, iyileşen hasta sayısı 2561. Toplam test sayısı 16.156.470, toplam hasta sayısı 414.278, vefat sayısı 11.507, ağır hasta sayısı 3439, iyileşen hasta sayısı 353.663. Hastalardaki zatürre oranı %4.2, yatak doluluk oranı %53.5, yoğun bakım doluluk oranı %69.9, ventölör doluluk oranı %34.9, ortalama temaslı tespit süresi 12 saat, filyasyon oranı %99.7.